Ben 2016'da siyasi çalışmalardan kaynaklı tutuklanmıştım. 2023'te tahliye oldum. Yani 7 yıllık bir cezaevi süreci var. 7 yıllık cezaevi sürecinin ardından çıktık ve daha farklı. 7 yılın, tamam. 7 yılın ardından daha büyük bir felaketle karşılaştık. Tamamen toplumsal anlamda bizi üzen, bizi yaralayan, bizi parçalayan bir pozisyondaki bir felaketti bu. Deprem süreciyle karşılaştık. Bu çok büyük bir felaketti ama felaketin asıl büyüklüğü bizim depremin yaşanmış olmasından ziyade. Şimdi depreme şöyle bir anlam verebiliriz. Diyebiliriz ki bir doğa felaketidir, doğa olayıdır. Bunun karşısında bir duruş sergilenmeli ve bu duruş sergilenirse bu doğa felaketini daha az hasarla atlatabiliriz. Fakat sorun buradaydı. Biz tamamen, asıl felaketin kendisi, biz tamamen örgütsüzdük. Örgütsüz yakalandık. Yani daha güçlü bir örgütlülükle bu felaketi daha az hasarla atlatabilir miydik? Evet, atlatabilirdik. Fakat bunu yapamadık, bunu başaramadık. Burada bir çıkarmamız gereken büyük derslerden bir tanesi önümüzde duruyor zaten. İkincisi ise devlet kurumu denen devlet aygıtının tamamen bize dönük, yani coğrafya dönük, 3 günlük, özellikle 3 günlük, hayati 3 günlük müdahaleyi yapmamış olması, bilerek yapmamış olması, bilerek ve isteyerek yapmamış olmasıydı. Şimdi burada tamamen inisiyatif toplumsal dinamiklere kalıyordu. Yani ciddi bir örgütlülüğün olması gerekiyordu. Ciddi bir örgütlülük daha anlamda daha kapsamlı bir müdahale etmesi gerekiyordu. Bunu Mardef kendi alanında, kendi kapasitesi boyunca, hatta kendi kapasitesini aşarak bunu gerçekleştirdi. Ben de Maraş'ta bölge koordinasyonunda yer alıyordum. Yani Maraş'taki deprem çalışmalarında partiyle beraber aynı zamanda Mardef'in çalışmasını yürüterek koordinasyonda yer alıyordum. Koordinasyon çalışması sırasında o depreme müdahale ve halkımızın, insanlarımızın, coğrafyanın ihtiyaçlarını giderme, daha az hasarla atlatabilme, yaşam koşullarını daha da iyileştirebilmek adına Mardef burada ciddi bir rol oynadı. Bu çok hayatiydi, belirleyiciydi. Zaten etkisi de orada geliyordu. Hayati ve kapsayıcı olması ve belirleyici olmasıydı. Bunu Mardef gerçekleştirdi. Ne kadar ciddi anlamda örgütlü olmamış olsa da belli bir istenen örgütlülük düzeyine yakın olmamasına rağmen böyle bir performans gösterebildi. Bu tamamen büyük bir başarıydı. Büyük bir kazançtı. Bizim için hayati anlamda bir varış noktasıydı ki müdahale edildi. Devlet dahi 3 gün boyunca gelip enkazların başına gelmedi.
3 gün boyunca insanlar enkazların altında inliyordu. Ben kendim dolaşıyordum sokaklarda. Anneler, o kadar anne, o kadar insan enkazın başında oturmuş ağlıyordu. Şimdi o anları anlatmaya ne benim gücüm yeter ne de onu anlatabilecek duyguya sahibim şu an. Bir anne olarak anlatamam. Bir annenin yaşamış olduğu duyguyu, duygu yoğunluğunu anlatamam. O feryatlar, o inlemeler, o sesler, bunlar hepsi hayatiydi ve çok etkileyiciydi. Şu an anlatırken bile o anlar hepsi insanın tüyleri diken diken oluyor. Bunları hepsini biz orada yaşadık. Bizim halkımız yaşadı. Direkt yaşamamış olabiliriz. Direkt biz enkazın altında kalmamış olabiliriz. Ama bizim insanımız kaldı, bizim arkadaşımız kaldı, bizim toplumumuz kaldı, bizim ahlakımız kaldı, bizim kültürümüz kaldı. Bizim yaşamış olduğumuz mekanlar yıkıldı. Koşmuş olduğumuz alanlar, büyümüş, şekillenmiş olduğumuz alanlar tahrip oldu. Şu an o alanlara dair hiçbir şey yok. Çocukluğumuz gitti, gençliğimiz gitti, kayboldu hepsi. Ve devlet bunu, devlet aygıtı bunu, hatta devlet aygıtını aşan bir pozisyonda örgütlü bir biçimde saldırı hala sürüyor. Bu sadece deprem süreciyle başlamadı tabii ki. Daha öncesi vardı. Maraş kıyımı, Maraş katliamı, soykırımı diyebileceğimiz anlamda bir kıyımla karşı karşıya bizi sokaklarımızdan, köylerimizden, mahallelerimizden, toplumumuzdan uzaklaştırdılar. Tamamen bir sürgün insanı oldu. Biz şu an sürgünüz. Hangi insan buraya gönüllü geldi ki? Hangi insan kendi toplumunu, kendi halkını, kendi yaşam alanlarını, kendi eşini, dostunu, annesini bırakıp geldi ki? Hiçbirimiz. Tamamen sürgün edildik, mecbur bırakıldık. Gönüllü gelmiş olarak görünüyor olabiliriz. Fakat buna mecbur edildik. Ekonomik anlamda, sosyal anlamda, psikolojik anlamda, toplumsal anlamda, inanç anlamında hiçbir yaşam alanımız kalmadı orada. Kendimizi gerçekleştiremedik. Bu bizi tamamen tahrip eden, bizi parçalayan, bizi ahlaki anlamda, toplumsal anlamda, kültürel anlamda parçalı bir kişilik yapılanmamızı oluşturan bir boyut, bir silsile, katliam silsilesi, sürgün silsilesi. Fakat toprak denen şey bambaşkadır. Toprak sadece maddiyatla sınırlı değildir. Biz sürgünüz. Sürgün insanların toprağı da var. Sürgün olan insanların toprağı toplumudur. Toplumsal örgütlük sağlandığı sürece, toplum bir araya geldiği sürece, toplumsal kurumlar bir araya geldiği sürece, kurulduğu sürece ve bu işlevsel kırıldığı sürece toprak işte orasıdır. Şimdi sürgünde olan insanlar olarak biz kendi toplumumuzu tekrardan güçlendirmek istiyoruz. Kendi toprağımızı tekrardan güçlendirmek istiyoruz. Bizi var eden, bizi kültürel, ahlaki, inançsal, her bağlamda bizi var kılan toprağımızı burada var kılmaya çalışıyoruz. İşte sizlerle beraber, burada birlikte yapıyoruz bunu.
Bu anlamda Mardef'in şu anki çatı kurumu olmuş olması, tamamen aktif anlamda katılıyor olması çok büyük bir kazançtır ve bu kazanca sahip çıkmak gerekiyor. Biz depremden bahsediyoruz. Maraş'taki deprem çalışmalarında bizzat yer aldım. Az önce duygularımı anlatmaya çalıştım. Bu anlatamam. Bunu anlatacak hiçbir duygu da, hiçbir dil de yok. Onu sadece yaşayan o an bilir. Onun dışında yok yani. Onun dışında bir saat sonrası, 2 saat sonrası yok bunun. İşte o anda yapılması gereken yapılırsa aslında toplumsal varoluş sağlanmış demektir. Hayati anlamda müdahale kazanılmış demektir. Bizim gerçekleştirmemiz gereken budur aslında. İnsanlara Mardef'in konteynerlerini götürdüğüm zaman o gözyaşları, o annelerin, o yaşlı insanların o çamurlu çadırlarda, yılanlı, akrepli çadırlarda çıkıp da konteynere geçtiği andaki sarılışları, bize söyledikleri sözler, dualar, bunlar hepsini biz Mardef kendi başına başarmadı ki. Hepsini siz kendiniz başardınız. O sürece katılanlar başardı. Burada kamyon tırlarını, yardım tırlarını taşıyanlar, toplayanlar, yardım edenler kazandı bunu. Bunu siz başardınız. Mardef'in tek başına isim olarak hiçbir şeydir. Fakat Mardef'i Mardef yapan sizlersiniz. O konteynerlerdeki annenin gözyaşına silmesine vesile olan sizlersiniz. O sıradaki ya giyecek kıyafeti yok. Yani yatakta kalktığı giysi neyse onunla çıkmış dışarı. Kadın, çocuk fark etmiyor. Terliksiz, ayakkabısız, çorapsız, hepsi giysisiz çıkmışlar. Geceliklere çıkmışlar. Soğuk. İnsanlar titir titir titriyor. Evler yıkılıyor gözlerin önünde. Çocuğu kalmış, komşusu kalmış enkazın altında. Çıkartamıyor. Ve çıkartması için bir güç yok ortada. Yani bu çok kötü bir şey. Bu anı yaşamak çok kötü bir şey. Fakat sonrası var bunun. Sonrasında Mardef devletten daha önce yetişti. Kurum olarak toplumumuza daha önce yetişti. İhtiyaçlarını su, gıda, yiyecek, soba, konteyner, en önemli olan konteyner. Bunlar oradan sizden geldi. Bunları o an dağıtırken, tespit yaparken, dağıtırken yaşamış olduğumuz duygu bambaşkaydı. Karşılaşmış olduğumuz duygular bambaşkaydı. İşte bunu daha çok güçlendirmek, olası bir dahaki felakete karşı ister doğal olsun, isterse mevcut iktidar tarafından olsun, isterse başka bir aygıt tarafından olsun, gerçekleştirebilecek ya da karşılaşacağımız her tür soykırım, toplum kırım, yani sürgün, bunlara müdahale etmek için şu anki bulunmuş olduğumuz konumu, durumu güçlendirmek zorundayız. Az önce söyledik ya, toprağımız sadece orada doğmuş olduğumuz alan değil ki.
Biz sürgün yaşıyoruz. Şu an burada varoluşumuz, burada bir araya gelişimiz işte toprak buradadır. Bizi var eden değer, ahlak, kültür, inanç şu an burada yaşıyor. Örf, adet, görüşlerimiz hepsi burada yaşıyor. O zaman toprağımız burasıdır. Yapmamız gereken bu toprağı daha verimli nasıl kılabiliriz? Daha çok verimli kılmak gerekiyor. Bunu güçlendirmek gerekiyor. Olası bir sonraki felaketlere karşı güçlendirmek gerekiyor. Maraş katliamında biz örgütlü olsaydık, güçlü olsaydık o kadar karşılaşabilir miydik o kadar zulümle? Yapamaz, olmazdı. Örgütsüzdük çünkü. Fakat geldik bir diğer felakette de doğal olarak atfedilen ama doğal olmayan imar affı kimler çıkardı? İmar aflarını kimler parayla dağıttı? Rant uğruna kimler para dağıttı? Ona buna imar hakkı verdi. Ve bizler de doğal olarak gittik kendi imar şeyimiz olmamasına rağmen biz kalktık binalarımızı diktik. Hatta var olan binalarımız üstünde katlar diktik. Bir yanıyla da bu planlanmıştı. Yani bu kadar büyük bir felaket olacağı öngörülmemiş olsa da planlı bir şeydi. Planlandı. Yani önü açıldı. İşte bunu aşmanın tek yolu örgütlenip bunları aşmak. Mevcut olan ihtiyacımızı, mevcut olan taleplerimizi kimseden istemek değil, kendimiz karşılayabilme organizesine ve örgütlüğüne ve bütünselliğine sahip olmak. Bunu sağlarsak gücüz, bunu sağlarsak varız, bunu sağlarsak varlığımızı sürdürmüş oluruz. Yani şunu söylemek istiyorum. Biz arkadaşlar bir toplum kırım yaşıyoruz. Çok boyutlu. Bir boyutlu değil. Sadece ekonomik anlamda değil. Sadece dil anlamında değil. Sadece kültürel değil, ahlaki değil. Çok kapsamlı ve örgütlü ve güçlü bir şekilde üzerimize geliniyor. Çocuklarımız bizden 3-4 yaşından alınmaya başlanıyor. Kültürümüz, inancımızı aktaramıyoruz, veremiyoruz. Kendimize ait değerlerimizi hiçbirini bir sonraki nesle aktaramıyoruz. Şu an burada yani aileler var. Kaç çocuğumuz Kürtçe biliyor? Kendi dilini biliyor. Kaç çocuğumuz kendi kültürünü, kendi inancını olması gerektiği gibi yaşıyor. Arkadaşlar bunların üzerine yoğunlaşmamız ve bunun üzerine durmamız gerekecek.
Ben bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyebilir miyim bu arada?
Tabii ki, Tabii.
Biz ama kurmancın, ama alavina, milletime kiri moda getim Türkiye'den de kana. Ha meska kuzuna mına ramına ama Türkiye'den yani yoni şakam zamon khadai mi zamon kha hari ukhor yazara matuna ama kama zamon khadai mi millet. Yani moda ka çeka kam Türkiye'den bekana, kam zamon khadai bekana. Ama pri önemli ya.
Bu arada bir şey geldi. Polis AG 368 778 plakalı aracın çekilmesini istiyor. AG 368 778. Şimdi kuşkusuz ben de kendi dilimle, ana dilimle konuşmak isterdim ama işte ben de o soykırıma, ben de o şeyden geçmiş bir insanım. Bu bir utanç tabii ki. Gerçekleştiremiyor, aşamıyorsun. Şimdi yapmamız gereken arkadaşlar bu çok boyutlu ve çok kapsamlı baskıya, zulme bir an önce daha kapsamlı ve daha kapsayıcı biçimde yanıt oluşturmak, cevap oluşturmak. Ki bir sonraki felakete daha hazırlıklı ve daha örgütlü girelim. Ve oradan daha sağlıklı ve daha güçlü çıkalım. Hiçbir felaket bizi öldürmesin. Her felaket bizim daha güçlü çıkışımızı sağlasın. Bir sıçrama tahtasına çevirelim. Bunun için hepinize çok çok teşekkür ediyorum bir araya geldiğiniz için.
Bir müzik arası olacak.